Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, GÜL iki Sanayi Sitesi Kooperatifi tarafından yapımı devam eden sanayi sitesi şantiyesini ziyaret etti. Başkan Başdeğirmen, dört yüz elli dükkan kapasiteli olacak ve Isparta ekonomisine önemli katkı sunacak GÜL iki Sanayi Sitesi projesi hakkında Kooperatif Başkanı Mehmet Boyacı ve firma yetkililerinden bilgi aldı. Başkan Başdeğirmen, yapılan iki örnek dükkanda da incelemelerde bulundu. GÜL iki Sanayi Sitesi Kooperatif Başkanı Mehmet Boyacı, sanayi sitesi içinde yirmi altı temel atıldığını belirterek desteklerinden dolayı Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür etti.
Burada biliyorsunuz yirmi altı temel atıldı. yirmi altı temelin üzerine de örnek iki dükkan yapıldı. Örnek dükkanın yapılma sebebi eksiklerin giderilin belediye başkanım sürekli her hafta belediye imarda bu projeleri kontrol ediyor. Burada bir ara duvar olayı vardı. Yani geçen haftaki mecliste bu yan duvar kaldırıldı. Duvarın kaldırılma sebebi artık tek dükkan haline geldi burası. Başkanımıza o yönden dolayı çok teşekkür ederiz. Burada otomatik kapı, doğramaları da kendisinin görmesini istedik. Yani Isparta'nın soğuk şartlar altında olduğundan dolayı. Aynı zamanda da şimdi duvarlar ön tarafa alınacak. Ön tarafa alındıktan sonra da tek tip dükkan olacak bunlar. Geçen haftada bir adanın komple ruhsat parasını ödedik. Dört ada ruhsat paramız kaldı. Ay sonunda da geri kalan adaları da ödeyeceğiz. Ödedikten sonra da Ekim'in sonu veya başı gibi temel atacağız inşallah. Ondan dolayı Şükrü Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Her hafta olan icraatlarımızı, yaptığımız faaliyetleri kendine de bildiriyoruz. Ondan dolayı şu anda burada yapılan inşaat doğramaları, kepenkleri Isparta'mıza uygun. Burada bütün eksikler. Aynı zamanda başkanımız en büyük Isparta'da ve Türkiye genelinde olmayan bir iş yapıyoruz. Kendisinde haberi var. İçeriye yangın, burada yangın sistemi koyuyoruz. Yangın sisteminde otomatik sinyalli, burada içinde hat döşenecek yangın projesi konuyor. Ve aynı zamanda her adanın başında su tankı koyuyoruz başkanım. Yağmur sularını orada toplayacağız. Her ada kendi dükkanını o suyla yıkayacak. O projeyi de sizin mimardan, mühendisleriniz, imar müdürümüz sağ olsun böyle güzel bir proje yaptılar. Her ada başında var bu. Aynı zamanda da başkanıma şundan dolayı çok teşekkür ediyorum. İki sanayide de kavga oluyor. Kavga sebebi lağım ve kanalizasyon. Başkanımız e, su müdürüne e, talimatlar vererek her dükkanın kendi yağmur suyu kendine bağlanıyor. Yani yarın ileride benim lağımım tıkandı, suyum tıkandı diye bir öyle olay yok. Herkesin kendine akacak. Ondan dolayı da gerçekten belediyemiz bu işin üzerine çok duruyor. Kendine her şey için teşekkür ederiz.
Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, dört yüz elli dükkanın bir an önce tamamlanarak Isparta ekonomisine kazandırılması için çalışmaların devam edeceğini belirterek, dükkanlar özelinde yapılacak yağmur suyu sisteminin de önemine dikkat çekti.
Allah kolaylık versin. İnşallah bu işlemler bir an önce biter, inşaatlar tamamlanır. Esnafımızın da, sanayicimizin de Dükkan talepleri yerine gelmiş olur. Yani şu anda buraları bekleyen çok esnafımız var. Bunları bir an önce yapıp teslim etmemiz gerekiyor. Tabii onun dışındaki projeler artık geçmişten gelen yaşadığımız olayların içerisinde, kullandığımız iş yerlerinde e, aksamalar varsa onlara da dikkat ederek bu dönemde bu aksamaların olmaması için gerekli çalışmaları da projelendirerek yapıyoruz. Şimdi e, tabii ki gelecekteki bu su kaygımız, e, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Çok büyük.
O projeleri uygulamaya başladık. Bütün hem iş yerlerinde hem apartmanlarda, sitelerde artık bundan sonra su toplama tesislerinin tamamen kontrol altında olacak. Çünkü artık yağmur sularını da değerlendirmemiz gerekiyor. Evet. Yağmur sularını değerlendiremezsek buralarda kullanacağınız o e, suyu bulamayacağız, yani vermeyeceğiz bu şekilde.
Bulamayız efendim. Doğru söylüyorsun.
Onun için burada yaptığınız çalışmalar çok güzel. Alan çok iyi, şehre yakınlığı çok güzel. Binaların kullanım alanları çok iyi.
Evet efendim.
Genişlikleri ve önüne elektrikli kepenkler yapmanız, çıkmaları bizden sonra yapmamaları için projenin içerisine koyarak çıkmaları koymamız, ara duvarları kaldırmak ve daha rentable şekilde buraların kullanılmasını sağlamak çok değerli.
Evet efendim. Doğru efendim.
Bir de artık vatandaşlarımızın, yani esnaflarımızın burada ödeme yaparken zorlanmamaları için de en uygun fiyatlarla, en ideal şartlarda, en ucuz ve sağlıklı, sağlam yapılarla buraları yapmaya çalışıyoruz.
Öyle yapıyoruz.
Ben burada Mehmet Başkan'a ve yönetimine, destek veren arkadaşlarımıza, müteahhit firmamıza ve bizim imardaki arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum ve çok düzgün, gerçekten e, çok uzun yıllar Isparta'mıza ve sanayimize hizmet edecek yapılar yapılıyor.
Doğru efendim.
E, Rabbim burada çalışacak arkadaşlarımıza hayırlı kazançlar nasip etsin inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Konuşmaların ardından Başkan Başdeğirmen ve kooperatif yönetimi örnek dükkanlarda incelemelerde bulundu.